Sevgili seyirciler, Konya Fuarı'ndan özel gerçekleştirdiğimiz Traktörmetre özel programında bu bölümde Hattat Traktör'le başlıyoruz. Hattat Traktör'den İletişim Müdürü Sayın Fatih Bey yanımızda. Fatih Bey, hem yürüyelim, standın içinde çok geniş bir stand, hem de traktörlerle ilgili şöyle genel katılımı değerlendirelim. Daha sonra özel bir traktörü de detaylı bir şekilde tanıtacağız.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Hattat traktör olarak fuara 19 traktörümüzü getirdik. Fakat 350 farklı tipte traktörümüz var. Ve çiftçilere ve geniş bir ürün yelpazesi sunuyoruz. Bizim çiftçilerimiz bizim bayilerimize gittiğinde istemiş olduğu 50 beygirden 400 beygire kadar traktörü rahatlıkla bulabiliyorlar. Dünyanın en iyi traktörü olarak kabul edilen Valtra traktörü de bizim standımızda. Yine aynı şekilde özellikle klasik serilerden hoşlanan çiftçilerimiz için Hattat traktörün klasik serisi, 200 ve 300 serisi traktörlerimiz ve yine modern serisi traktörlerimiz 3000 ve 4000 serisi de standımızda. Bildiğiniz gibi Ocak ayında TÜİK verileri açıklandığında firmamız 3. sıraya yükseldi Türkiye'de. İhracatta da zaten Türkiye şampiyonuyuz şu an. Yerli bir isimle en fazla ihraç yapan markayız. Son 4-5 yıldır bu şekilde devam ediyor. Türkiye pazarında da üçüncülüğümüzün kalıcı olacağını düşünüyoruz. Çünkü çiftçilerimiz bize çok fazla ilgi gösteriyor artık. Artık Hattat bir marka olma sürecini bitirdi. Dünya markası olma yoluna gidiyor. Çiftçilerimiz geldiğinde ben 398 traktör almak istiyorum. 4110 nerede? Artık marka ya da modellerin ismiyle geliyorlar bize. Bu da bizim artık çiftçilerimize gereken güveni verdiğimizi gösteriyor. Her yıl 5000'e yakın çiftçiyi fabrikamıza getiriyoruz. Fabrikamızda geziyorlar. Şu an bizim 50 bine yakın tahmin ediyorum avukatımız var. Biz onlara avukatımız diyoruz. Gönüllü avukat topluluğu diyoruz pazarlamada. Köylerine gittiklerinde, kasabalarına gittiklerinde Hattat traktör nerede üretiyor dediğinde A'dan Z'ye benden sizden daha iyi anlatıyorlar. Motorun, şanzımanın, hidroliğin nasıl üretildiğini, dökümün nasıl yapıldığını gittiklerinde köylerindeki diğer çiftçi arkadaşlar da anlatıyorlar. Bu da bizim çok hızlı büyümemizi sağlıyor. %8,5'a varan bir pazar payına ulaştık ve hızlı bir şekilde de yükselmeye devam ediyoruz. Bunun başarının ardında neler var derseniz satış sonrası hizmetlerdeki inanılmaz hızımız var. Her yıl artan bir memnuniyet oranımız var. Bunları izliyoruz. Nerelerde eksiklerimiz var onları gideriyoruz ve diyoruz ki biz bir iş makinesi üretiyoruz. Traktör bir iş makinesidir. Bizim çiftçimizi mağdur etmememiz lazım. Maksimum 2 gün içerisinde benim servisime gelen traktörün çiftçiye teslim edilmesi gerekiyor. Yedek parçasının uygun fiyatlı olması, kaliteli olması, Türkiye'de yapılıyor olması, rahat bulmaları, artı geniş ve yaygın servis ağı. Modeldeki gibi 350'ye yakın satış ve servis satış sonrası noktamız var. Bu satış bayileriyle birlikte 500'e yakın noktada Hattat'la ilgili hizmet alabiliyorsunuz Türkiye'de. Dünya genelinde de Halihazırda şu an 60 ülkeye, toplamda da 92 ülkeye kurulduğumuzdan beri ihracatımız var.
Harika. Bu başarının altında bir de şahsi yorumum olarak geniş bir ürün yelpazesinde hem modern tasarımlarda hem de klasik tasarımlarda hem mekanik hem elektronik, yani aslında biraz daha böyle eski çiftçilerin istediği mekanik traktörler de var. Biraz daha modern işletmelerde kullanılan teknolojik elektronik traktörler de var. Yani herkese istediği traktörü verebiliyorsunuz. Başarının altında da bu sır yatıyor mudur sizce?
Tabii ki yani bugün 8 yaşındaki çiftçiyi de yakalıyoruz ya da 7 yaşındaki çiftçiyi de yakalıyoruz, 77 yaşındaki çiftçiyi de yakalıyoruz. Yani kimisi diyor ki modern olsun, peki diyoruz, modern traktör veriyoruz. Kimisi diyor ki klasik olsun, mekanik olsun, ben uğraşmayayım. Hani kendimle bazı şeylerini hiç servise gitmeden söküp takabileyim. O zaman ona dönüyor klasik seriye, daha önceden kullanmış oldukları, bilmiş oldukları traktörlere gidiyorlar. Ve ikisinin de satış oranları 50-50, yani %50 satışlarımız modern serisi, %50'si de klasik seri şeklinde gidiyor. Yani orantılı bir şekilde gidiyor. Biz de bu fuarda hep bizden istekler gelince biz tabii ki geniş bir Ar-Ge ekibine sahibiz. 150'ye yakın mühendisimiz var sadece Ar-Ge bölümünde. Bu arkadaşlar traktörlerle ilgili parçaların dizayn edilmesi ve traktör dizaynıyla uğraşıyorlar. Ve çiftçilerimizden gelen isteği en hızlı şekilde tekrar traktöre dönüştürüyoruz. Ve bizim farkımız şu, biz bir montaj fabrikası değiliz Hattat Traktör olarak. Yerli üretim ve montaj fabrikasıyız. Yerli üretim derken şanzımanını, hidrolini, pompasını, valfini, motorunun %62'sini Perkins'in burada üretiyoruz. İngiltere'ye ihraç ediyoruz. İngiltere'den geliyor Perkins'in motor ama %62'sini biz yapıyoruz. Diğer unsurların da tamamını biz burada yapıyoruz. Yani en küçük dişten en büyük dişliğe kadar. Bu da bizim için hem yedek parçanın bulununu sağlıyor hem de daha kaliteli ürünler üretmemizi sağlıyor.
Harika özetlediniz Fatih Bey. Tabii şimdi Traktörmetre özel programında Konya'da çiftçilerle buluşturduğunuz yeni bir modeli de detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Onun için de ürün müdürümüz Şuayb Bey'den rica edeceğiz. Tabii o bilgileri alacağız. Ama onun şöyle genel bir bilgisini de sizden öncelikli olarak alabiliriz.
Şimdi bu fuarda özellikle çiftçilerimiz 90 beygirlik 398'i yaptıktan sonra Hattat 295 serisi de istendi. Bu yeni bir seri. Hattat 295, Hattat 305, Hattat 398, 92 beygir, 102 beygir ve 110 beygir bu traktörler. Ağır hizmet tipi şanzımana sahip, 4 ton kaldırma kapasiteleri var. Çiftçilerimizin her türlü ihtiyacını karşılayabiliyor. Ve bunların tabii Robs'lu modelleri de çok yakında çıkacak 295'in. Belki Adana ya da Diyarbakır fuarlarında onları sergilemeye başlayacağız. Ve böylelikle pazarda bir %10'luk kesimden ayrı kalıyorduk bu beygir gücünde. O %10'luk kesimde kucaklamış olacağız. Dediğim gibi biz amacımız Türkiye'ye hizmet etmek. Türkiye'de traktörler üretiyoruz.
İnsanlara iş olanağı sağlıyoruz ve yerli ve milli hattat traktörde çiftçilerimizden destek bekliyoruz.
Peki biz de 295 serisiyle ve Şuayb Bey'le devam ediyoruz. Sevgili seyirciler, 295 modelini detaylı inceleyeceğiz ve yanımızda bu işin duayeni bir isim var. Şuayb Yavuz var. Şuayb Bey hoş geldiniz diyelim ve herkesin merak ettiği gibi bizler de bu ürünün teknik detaylarını merak ediyoruz. Söz sizde.
Teşekkür ederim. Türkiye'nin güzide şehri Konya'da Türkiye'nin ilk önemli tarım fuarı iştirak ettiğiniz için bizleri de onurlandırdınız. Ayrıca teşekkür ederiz firmamız adına. Bizim 200 serimizde son tamamlayıcı ürünümüz olarak 295, 305 ve 398 ağır hizmet tipi modellerimizi türettik ve onları satışa sunduk. Bugün itibariyle her üç modelimizi de seri olarak satışa sunmuş durumdayız. 295 modelimizden bahsedecek olursak küçük işletmeler için ana ürün olarak, büyük işletmeler için de örneğin lastik varyasyonlarıyla ara çapalamalarda, işte sıra arası ilaçlama, gübrelemelerde ve tohum ekimi gibi joker olarak kullanabileceği bir ürünümüz. Şimdi ağır hizmet traktör dedik. Gerek 295'te gerek 305 ve 398 modellerimizde ön akslarımız ve arka diferansiyel şanzımanlarımız ağır hizmet tipidir ve dolayısıyla her zorluk şartlarında kolaylıkla işçimizin, çiftçimizin ihtiyacına cevap verebilecek niteliktedir.
Peki şu anda hani klasik seriler gerçekten çiftçilerin çok beğenisini kazandı ve bu noktada çok tutulan ürünler ve bunun da çeşitleri gitgide saydığınız o model isimleriyle devam ediyor. 295 ağır tip. Tabii bu ağır tipi hem şanzıman hem gerek tork, motor gücü, kaldırma kapasitesi, bunlar da ağır tip dediğimizde tabii ki ağır işlere daha yüksek güçler ve daha yüksek kapasiteler gerekiyor. O detayları da öğrenerek devam edelim.
Bildiğiniz üzere Türkiye'nin beygir gücü ortalaması normal şartlarda 73-75 beygir. Bunların tabii küçük işletmeler için özellikle büyük ölçekli traktörler grubuna dahil olmaktadır. 92 beygir olarak bu ürünümüzü satışa sunduk. Üzerinde Perkins'in 1104 4 silindir 92 beygir motoru bulunmaktadır. Turbo intercooler donanımları mevcuttur. Ayrıca üzerlerine kompresör uyguladık ki normal tarladaki bütün işçiliklerinde, gerek traktörün hava radyatör temizliklerinde, hava filtresi temizliğinde, gerek lastik basınçlarını tarladaki çalışma koşullarına göre dengelemede rahatlıkla kullanabileceği ve günlük işlerinde kolaylık sağlayacak donanımları üzerlerine eklemiş bulunuyoruz. Bunun yanında neler yaptık? Örneğin platform altındaki aküler, eski traktörlerdeki platform altındaki aküleri biz ön tarafa aldık. Dolayısıyla akünün hem periyodik bakımlarını kolaylaştırdık hem de önemli bir elektrik kaçağı gibi durumlarda, acil durumlarda müdahaleyi kolaylaştırdık. Ayrıca elektrik şalteri uyguladık.
Bir de bildiğiniz üzere bu ürünlerde esas yakıt deposu önde idi. Bu da en büyük handikaplarından bir tanesiydi ki neden? Bu da harareti tetikleyen bir unsurdu. Biz burada yakıt deposunu ön platformdan aldık. Gördüğünüz gibi kabinin altına konumlandırdık. Böylece traktörün hararet olayını rahatlatmış olduk. Performansına olumlu katma değer sağladık. Bunun yanında öndeki 103 litrelik yakıt deposunu da 125 litreye çıkartarak tarla işçiliklerinde daha uzun süreli çalışma imkanını sağlamış olduk.
Süper. Dilerseniz konuşmaya şöyle traktörün arkasına doğru gidelim ve oradaki bölümlerden bahsederek devam edelim. Buyurun. Şuayb Bey, bu bölümde yine tabii ağır tip bir traktörden bahsediyorsak bu bölümün önemi daha da fazla artıyor. Tabii ki her yerin detayının önemi var ancak bu noktada da nasıl geliştirmeler, nasıl değişimler ve hangi özellikler var?
Ömer Bey, bildiğiniz üzere traktörün ana grupları nelerdir? Motor. İkinci diferansiyel şanzıman, üçüncü hidrolik. Motorumuzu anlattık. Motor bildiğiniz üzere Perkins dünyanın marka bildiği dizel motoru kullanıyoruz. Arka şanzımanımız da ağır hizmet tipi dediğimiz tamamen HEMA, bizim ana grubumuz HEMA'da toplanan ağır hizmet tipi zor koşullarda rahatlıkla çalışabilecek donanıma sahip zor şartlar şanzıman olarak konumlandırdık. Diğer unsur da hidrolikten olursak hidrolik grubumuz eski ürünlerde 2586 kilo olan kaldırma kapasitesini biz günümüz koşullarındaki ekipmanları kolaylıkla kullanabilmeleri için 4 tona çıkarttık. Bu ciddi bir artıştır ve dolayısıyla günümüz koşullarında 90 beygir, 100 beygir ve 110 beygir traktörlerde kullanılabilecek son teknoloji bütün ekipmanları kombine ekipman ölçülerine göre tabii diyorum bunu. Kalkıp da gidip 4 metrelik bir kombinasyon kullanılamaz ama daha 2,5-3 metrelik kombineleri de rahatlıkla kullanabilecek kaldırma kapasitesini de sağlamış durumdayız. Bunun yanında yeniliklerimiz nelerdir? Yine ekipmanın kolay bağlantılarını sağlayan kanca tip kol dediğimiz alt kollar konumlandırdık. Bunun yanında hidrolik orta kol yine tarladaki çalışmaları kolaylaştıracak, ekipman birleştirmeyi kolaylaştıracak hidrolik orta kolumuzu standart hale getirdik. Bunun yanında neler yaptık? Yine günümüz teknolojisindeki ekipmanları daha rahat kullanabilmesini sağlayacak 4 sürgü dediğimiz 8 valfli süper valf grubunda konumlandırdık. Ayrıca kabinli versiyonlarımızda dışarıda ekipmanı takarken kolaylaştırıcı LC kolu dediğimiz o kolu uyguladık. Bunun yanında da hidrolik kaldırma kapasitesini yardımcı silindirlerle desteklemiş oluyoruz.
Peki şimdi bu bölümü de harika özetlediniz gerçekten. Epey bir geliştirme var. Yani kabin takozları da gözüme çarpıyor. Konforu da tabii ki burada biraz ön planda tutmuşsunuz. Ve iç tarafta da anlatacağımız birçok özellik var. Bunları duymak için de sabırsızlanıyorum. Beraberce kabin içine geçelim o zaman. Buyurun.
Evet sevgili seyirciler, traktörün içinde özellikleri dinlemeye devam ediyoruz. Ben de hemen yardımcı pilot koltuğuna geçeyim değil mi Şuayb Bey? Ama asıl pilot burada sizsiniz. Söz sizde. İçeride gerçekten geniş bir kabin var. Tabii benim de oturduğum koltuk çok istenen, talep gören bir ürün diyelim. Onu konumladınız. Ancak teknik özellikleri burada fazlasıyla merak ediyoruz. Söz sizde.
Bizim Türk çiftçimizin olmazsa olmazlarından kabinin daha geniş olması ki bunu da göz önünde bulundurarak geniş bir alan sağladık. Dolayısıyla iç mekanda geniş, ferah, rahatlıkla birden fazla kişinin oturabileceği bir yapı sağlamış olduk. Bunun yanında yaptığımız değişiklikler, bu eski ürünlerde viteslerimiz ortadaydı.
Evet.
Biz bunu yan tarafa konumlandırdık. Viteslerimizi, kumandalarımızı yan tarafta sağ tarafa konumlandırmış olduk ve dolayısıyla buradaki hareket sahasını, operatörün kullanım kolaylığını rahatlatmış olduk.
Evet, çok geniş bir alan oluşmuş burada gerçekten.
Dolayısıyla operatörümüz gün içerisinde yoğun bir tempoda çalıştığı için vücudunda oluşan ağrılar veya zorlanmaları rahatlatmış olduk ve daha uzun süreli kullanım sağlıyoruz.
Tabii bu alan hani hem ayak altında bir boşluk, rahat. Ancak şu tepe mesafesine de çok dikkatimi çekti. Hani benim oturduğum bölümde bile yeterince yükseklik var ki sizin üst tarafta hemen hemen yarım metrelik bir boşluk. Yani herkes için uygun olabilecek ve ferah hissedebilecekleri bir boşluk. Bir de üstte ona havalandırma için de bir yer açmanız da gayet ferahlatıcı olmuş.
Kesinlikle. Şimdi normal şartlarda bizden istenilen standart ortalama diyelim 75 kiloluk bir kişi, boyu da 1.70 gibi, ama biz standardın dışında kilo olarak da boy olarak da olan çiftçilerimize düşünerek gerek oturma alanı olarak gerekse yükseklik ve herhangi bir sarsmalarda, sarsıntılarda yüksekliği de sağlamış olduk. Ferahlık sağladık. Kabinimizin üst tarafında açılır tavan dediğimiz özellik uygulaması yaptık. Yan camlar açılır, arka cam açılır. Bunlar işte günün koşullarına göre içerideki hava sirkülasyonunu sağlamada ve ferahlatmada yapılan uygulamalarımızdır.
Peki şimdi ağır tip şanzımanın da getirdiği birçok teknik özelliği burada dinliyor olalım.
Şimdi burada alt tarafta gördüğünüz selektör var uygulamamız var. Bunun katma değeri nedir? Örneğin damperli bir römork ile tonajlı bir yükümüzü kaldırıyoruz. Normal römorkun duruş seviyesinden en son kaldırma noktasına kadar örneğin diyelim ki 20 saniyede o süreyi tamamlıyor ise bu selektör valf dediğimiz uygulama ile o yağ basıncını biz %30, %40 gibi hızlandırarak ekipmanın daha hızlı kalkmasını sağlıyoruz ve dolayısıyla hem pompada oluşacak zorlamaları rahatlatıyoruz, binen yükü rahatlatmış oluyoruz ve de oradaki işçilik süremizi de kısaltmış oluyoruz. Böyle bir uygulama yaptık. Bunun haricinde derinlik ve hassasiyet ayarlarımız, bu sistem yine eski yapıyla birebir aynı. Buna ilave olarak biz burada o derinliğimizi yaptıktan sonra, hassasiyet ayarlarımızı yaptıktan sonra bu kollar tamamen nötrleniyor, sabitleniyor. Ondan sonra sıra başı sıra sonu yönetimlerde de şurada düğmeyle, otolift düğmesiyle indirip kaldırmayı sağlayabiliyoruz. Bu uygulamayı gerçekleştirdik. Bunun yanında damper valve kollarının kullanımını şuraya konumlandırmış olduk. Gördüğünüz gibi 8 valfin çıkışı da ayrı renklerde, hepsi ayrı. Burasıyla çıkışlar birbirine uyumlu. Hangisine takılmış ise kumandasını buradan yapabiliyor. Ayrıca kompresör uygulamamız var dedik. Kompresör uygulamasının saatini de hava basıncını buradan gözlemleyebiliyor, takip edebiliyor. Bunun yanında bu modellerimiz hem kabinli hem klimalı. Klima şeyini standart yaptık. Standart hale getirdik. Yani günümüz koşullarında artık klima gerçekten bir ihtiyaç durumuna geldi. Dolayısıyla biz de bunu bu modellerimizde standart şekilde uyguluyoruz.
Peki kuyruk mili ve diferansiyel kilidinden de bahsedelim. Bunlar da çok önemli teknik özellikler ve özellikle ağır tipten bahsediyorsak bunların önemi bir kat daha fazla artıyor.
Kuyruk mili seçeneklerimiz 540 ve 1000 RPM uygulaması vardır. 540 normal şartlarda kullanılabilecek bir kuyruk mili. Bunu 1900 motor devrinde kullanabiliyoruz. İkinci uygulamamız 1000 kuyruk mili seçeneği. 1000 de ağır hizmet işçiliklerinde ağır hizmet yapısına sahip olan ekipmanların kuyruk mili uygulamasında kullanabileceğimiz alternatiftir. Ki bu da sözümün başında da söylemiştim. Gerek 295, gerek 305 ve 398 modellerimizde ağır yapılı, büyük ölçekli ekipmanların rahatlıkla kullanımına imkan verebilen bir yapıdır. Seçeneğimizi şuradaki koldan yapıyoruz. Açma kapamamızı da otomatik olarak şuradan bağımsız olarak sağlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi çekerin kullanımı, çift çeker konumlandırması. Diferansiyel kilidimiz de bu tarafta sağ sol bu alanlarda kullanarak konumlandırmamızı tamamlamış durumdayız.
Harika ifade ettiniz. Hem teknik özellikleri hem konfor özelliklerini dinledik. Tabii son olarak belki sormam gerekecek. Direksiyonda ayarı olup olmadığını merak ediyorum.
Var. Şuradan ayarlayabiliyoruz.
Onu da oradan görmüş olalım.
Buradan ayarlıyoruz.
Güzel.
Şekilde.
Hem sade bir traktör, hem güçlü bir traktör, hem de yetenekli bir traktör diyebiliriz özetle. Sizin de değerli bilgileriniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu traktörle ilgili sanki ekleyeceğiniz bir cümle daha var gibi. Son bir cümleyi alalım madem. O şekilde bitirelim.
Onu o zaman sade dediniz ya, onu ben tamamlayıcı olarak söylemek ihtiyacı duydum. Baktığınız zaman çok üzerinde ekstra donanım yok. Neden yok? Günümüzde daha böyle donanımsal yapılardan dolayı çiftçilerimizin bazıları çekiniyor. Ya bu traktör acaba sanayiden çıkmaz gibi sorunla karşılaşabilir miyim? Ben o yüzden çok donanımlı, çok ekstra fonksiyonlar almak istemiyorum ama günümüz koşullarında günümüz ekipmanlarını rahatlıkla kullanabileceğim, artı benim ihtiyacımı rahatlıkla görebilecek, beni yormadan daha rahat kullanım sağlayabilecek bir yapı var mı dediklerinde olan çiftçilerimiz bu ürünlerimizi gönül rahatlığıyla alabilirler ki biz eskiyle günümüz teknolojisini harmanlayarak bu ürünlerimizi oluşturduk. Dolayısıyla günümüz koşullarında ister 15 yaşında, ister 18 yaşında, isterse 70 yaşında bir çiftçi kardeşimiz, abimiz, büyüğümüz bu ürünü rahatlıkla kullanabilir. Hiçbir fonksiyonu zorlanmadan uygulamasını yapabilir ki zaten traktörlerimizi satış işlemi gerçekleştirdikten sonra servislerimiz müşterilerimize sürücü eğitimlerini vererek üzerindeki donanımların, kolların, düğmelerin ne işe yaradığını, ne şekilde kullanılması gerektiği basit bir şekilde uygulamalı olarak anlatıyorlar ve dolayısıyla çiftçimiz hiç sorunsuz bir şekilde bu ürünlerimizi gönül rahatlığıyla kullanabiliyor.
Çok teşekkür ediyoruz Şuayb Bey.